Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün haroşa ile yapıldığı için kıvrılmayan bir örnek göstermek istiyorum. İpim Nako Elite Baby üç buçuk numara şiş kullanıyorum. Modelim beş ilmek ve katlarından oluşuyor. beş ilmek ve katlarını ayarladıktan sonra üç tane ilmek ilave etmeniz yeterli olacaktır. Ben hemen örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün arka tarafındayım. Bir sıra ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Sıra boyunca ilmeklerimi ters olarak önce örüyorum. Şimdi örgümün ön tarafına geçtim. Ben kenar ilmeğini kenarı sarkmasın diye örmeden alıyorum. Başlangıçtaki üç ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Sonra ilmeğimizin arasındaki şöyle sayıyorum bakın bir, iki. İkinci ipin altından uzatarak bir ilmek çıkartıyorum. Sonra ilk iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aynı şekilde bir, iki. Uzatarak buradan bir tane daha ilmek çıkartıyorum. Arada üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu aradaki devam eden ilmekler hem ön yüzde hem arka yüzde ters örüldüğü için örgü kıvrılmıyor. Şöyle bir, iki. İkinci sıranın altından bir ilmek uzattım. Sonra iki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar iki sıra aşağıdan bir ilmek uzatıyorum. Her modelin arasında üçer tane ilmeğimi ters örerek devam ettiriyorum. Ben hemen modelime başladım. İsterseniz bir iki sıra haroşa ördükten sonra da modeli bu şekilde kurabilirsiniz. İki ilmeğimi düz örüyorum. Bu iki ilmeğin hem başında hem sonunda aralardan yeni birer tane ilmek çıkartıyorum.
Şimdi örgümün arka tarafındayım. Tekrar aynı şekilde başlangıçtaki üç tane ilmeğimi terse çeviriyorum. Burada aralardan çıkarttığım ilmeklerim var. İpimi ön tarafa alıyorum. Bu yeniden çıkarttığım ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Bu ilmeği tekrar atlatıyorum. İki modelimin arasındaki kalan üç ilmeğimi ters örerek devam ediyorum. Sıra boyunca örgümü tamamladım. Şimdi örgümün ön tarafındayım. Başlangıç ilmeğini örmeden aldım. İki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada iki kenarlardan çıkarttığımız ilmeklerle birlikte dört tane ilmeğimiz var. Bu dört ilmeğimizi birlikte keserek düz örüyoruz. Aynı bu dört ilmeği bu defa ters taraftan giriyorum ve tekrar bir kez daha düz örüyorum ve bırakıyorum. İki ilmekle başlamıştık. Tekrar iki ilmeğe düşürmüş olduk. Aradaki üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Modelimi oluşturan dört ilmeğe gelince bu dört ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Sonra tersten giriyorum ve bir daha düz örüyorum. Sonra bırakıyorum. Sıra boyunca bu şekilde modelimi uygulamaya devam ediyorum. Örgümün arkasını çevirdim. Şimdi ilk başlangıçtaki işlemleri burada geri dönüyorum. Arka tarafta ilmeklerimin tamamını terse çevirerek örüyorum.
Sıra boyunca hepsini ters ördüm. İlk başlangıçtaki gibi arka taraftan hepsini ters ördükten sonra ön tarafta modelimi tekrarlıyorum. Başlangıçtaki üç ilmeğimi ters örüyorum. iki tane düz ilmeğime gelince bir, iki sıra alttaki boşluktan bir tane ilmek uzatıyorum. Sonra ilmeğimin kendisini iki tane düz olarak örüyorum. Tekrar arasındaki boşluktan ikinci sıradan yeni bir ilmek çıkartıyorum. Aradaki üç ilmeğimi terse çeviriyorum. Düz ilmeklere gelince önce ön tarafında ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıyorum. Sonra iki ilmeğimi düz örüyorum. Sonra tekrar ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartarak örgümü bu şekilde devam ediyorum. Örgümün arka tarafındayım. üç ilmeğimi ters örüyorum. Bu aradan çıkartmış olduğum ilmeğime gelince bunu örmeden alıyorum. iki ilmeğimi ters örüyorum. Sonradan çıkarttığım ilmeklerimi örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimin tamamını sıra boyunca ters örerek devam ediyorum. Örgümün ön tarafındayım. Başlangıçtaki üç ilmeğimi önce terse çevirerek örüyorum. dört tane çıkarttığım ilmeklerime geldim. Bunları önce birlikte düz örerek topluyorum. Sonra tersten giriyorum ve bu dört ilmeği bir kez de tersten girerek örüyorum. Tekrar iki taneye düşürmüş oldum. İki modelimin arasındaki üç ilmeği ters olarak örüyorum. dört ilmeğimi önce düz olarak topluyorum. Sonra tersten girerek bir kez daha topluyorum. Ve eski sayısına düşürmüş oluyorum.
Modelim biraz ilerledi. Dediğim gibi araları haroşa olarak devam ettiği için kıvrılma yapmıyor. Bu şekilde modelimde kabartmalı olarak bir görünüme sahip. Burası da örgümün arka tarafı. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.